Herkese selam arkadaşlar. Evet. Bugün bu pazar günü yani de BİM'de aldığım çok güzel bir meyveli gitar deneyeceğim. Meyveli gitarla yani de çalacağız onu. Şimdi meyveli gitarımız şöyle dört telli. Üstünde de bir sapı var. Şöyle karpuzlu. Tala'al bedru aleyna min seniyyetil veda vecebe şükru aleyna ma da'a lillahi bile. Ay doğdu üzerimize ve dağ tepelerinde, şükür gerekti bizlere Allah'a davetinde. Evet arkadaşlar, meyveli gitarımızı çaldık. Şarkı da söyledik. Evet, kanalımıza abone olmayı, iyi seyirler yeniden dileriz. Meyveli hem de çocuğunuza bir tek bir meyveli gitar alın ve kanalımıza abone olmayın. İyi seyirler yeniden dileriz. Hadi iyi yayınlar.